Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul. BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün size Mobile Legends atacağız. Ben giremiyorum. Şarjım yok çünkü. Efe girecek o yüzden.
Arkadaşlar tanıtım için şimdilik bir el kulüp gireceğim arkadaşlar.
Ee, kulüp moduna ne gelirse onu <laughs> öğretecek size mecbur.
Aynen arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Ee, İnşallah güzel bir şey gelir.
Oynayabildiğim karakter gelir inşallah arkadaşlar. Başladı arkadaşlar.
Ne kaybet.
Başlıyor. Şu adam da
E dur gir dur. Saber ve Angela.
Saber Angela geldi. Ben Angela alacağım. Angela oynamak istiyorum.
Bu da ballı he. Çekilişten çıktı bu da. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Ben şanssızım. Bu çok şanslı.
Takımda Valir var, Nana var, Angela var, Eudora var, Layla var.
Valir. Çok
Hepimiz arkadaşlar canlandır aldık.
Bence birinci alev atışı alsın. Ya da sen... Neyse tamam. Valir alev atışı güzel olurdu aslında.
Arkadaşlar Angela destek bir karakter. Ultisi adamın içine giriyor. Çok fazla kalkan veriyor. Q'suyla şey yapıyor arkadaşlar, can basıyor.
Arkadaşlar Q'suyla e, her şeye alan hasarı veriyor ve yanın arkadaşınıza doğru atarsanız e, ekstra bir can veriyor arkadaşınıza. Eğer ulti de atarsanız Q'nuz e, biraz daha fazla can veriyor. W'nüz arkadaşınız rakip takımdaki kişiye birkaç saniyeliğine stun veriyor. E, o e, e, bu e, bu stun da o süre içinde arkadaşınızda yanınızda bir Fanny, Chou gibi bir tane karakter varsa onu çabucak kontrolleyebiliyor. Bu yüzden çok güzel o. Nana Molina yaptı, çok güzel yaptı.
Arkadaşlar Angela'nın görevi takım arkadaşına yardım etmek.
Gördüğünüz gibi şu an bak at mesela Q'nu Efe.
Adama can bastım arkadaşlar.
Q at mesela.
Bak gördünüz, adamın canı yükseldi arkadaşlar.
Ee, şu an mesela rakip varsa kafa atıyor. First blood bizden oldu. Güzel oldu aslında.
E mesela Efe şu an can bassan aslında güzel olur.
Arkadaşlar şimdi ultim açıldı.
Ulti size gösterir şimdi birazdan.
Aynen. Şimdi mesela Layla'nın içine girdim arkadaşlar. Bak giriyorum.
Görüyorsunuz burada havalanıyor.
Girdim.
W Q at mesela, bak daha çok can basar.
Evet şimdi adamlara dalsa Layla.
Q at mesela Efe'cim.
Şu an adama can bastım bak.
Rakip de çok fazla vuran karakterler var. Ama onlar daha güzel oynayarak daha çok can basabilir. Efe say şey sayesinde. Rakipte mesela <laughs> oyunun bel kabusu Farsa var. Ee, Angela'da sürekli Q atacaksınız arkadaşlar. Niye? Arkadaşınız canınızı bir az olsa.
Evet şimdi
Şu an mesela Layla ölecekti kendi salaklığına ki Efe ölecek.
evet can basacaktım, öldü arkadaşlar.
Efe sen de ölebilirsin şu an, biliyor musun? Ha, tamam, pasif yokmuş. Mesela arkadaşlar ee, mesela şu Efe'nin Vexana diye bir tane bela bir counter'ımız var.
Kule altına girdi adam ve öldürüyorduk.
Ee, takımda Eduro'yla şey kafa atıyor. Valir. He, üçü hepsi.
Öldüm arkadaşlar.
Onlar yüzünden Efe öldü bildiğimiz.
Şimdi Buz Kraliçesi, Kraliçesi'nin derneğini alıyoruz.
Ee,
Doğacağım arkadaşlar şimdi.
mesela burada şey yap. E, Eduro'nun içine gir. Aslında çok güzel olmaz mı? Bak çabuk gir mesela.
Edo'nun içine girdim arkadaşlar.
Q at sürekli. Bak mesela birini öldürdün.
Bak.
Çık oradan.
Evet arkadaşlar birini öldürdüm.
Işınlanma at. Işınlanma at.
Işınlanmayla kaçtım. Şuraya bir canlandır bastım.
Q at.
Adama can basıyorum Layla'ya.
Layla arkadaşlar ben çok oynuyorum. Sıralı da. Ligimiz ne?
Benim büyük usta arkadaşlar.
Ben çok sıralı oynamadığım için elit ama sıralı oynasam eminim Efe kadar olabilirdim. Bak mesela şu Fars Molina yarım saat Fars'a dolaştı. Valir'e can bas Efe. Valir öldü mesela şu an.
Evet. Şu an Vexana'yı öldürüyorduk. Öldürdü Nana.
Valir birazdan öldü. Öldü zaten. Şu an arkadaşlar hiç Efe'nin suçu yok çünkü Valir kafa attı bildiğimiz.
Rakip çok iyi oynuyor arkadaşlar.
Mesela Efe Q at şu an.
Yani ikimiz de ölebiliriz şu an Nana'yla.
Ama kule kor. Arkadaşlar oyunun amacı kill almak değil, kule korumak. Yani kuleyi yıkmak.
Öldürdü beni karşı Layla ulti atıp.
Mesela ee, Efe sürekli Q at. Bak canın full olsa bile at.
Takımda illa canın, bir kişinin canı şey olacak. Ee, anla. Az olacak.
Yükselecek ya da.
Bak mesela Fars'a işi yaptığınız güzel oldu.
Mesela Eidora'nın Eidora'nın içine girdim.
Edur'a, Layla, Lena'ya at lan. Gerekmedikçe isabet almayın Angela'yla arkadaşlar. Keşke Layla'ya gireydin ya.
Mesela Layla öldü arkadaşlar.
Bak rakip Layla'yı öldürmek kötü oldu. Çünkü onu öldürdüğünüz zaman onu öldürdüğün zaman o büyük ihtimal tesisatından alacak. Yani bunu biraz şey yapmanız gerekiyor. Q at sürekli. Sürekli Q atın. Yani illa takımda birinin canı gıdımcık az olacak.
Evet arkadaşlar.
Bak Efe şu an fullledi onu. Kendi iyileştiriyle de. Vexana'nın klonundan kaçmayın. Onun canı az. Çünkü şey arkadaşlar.
Mesela şimdi
Ar oradan kaç Efe. Işınlanma at.
öldüm.
Aslında kulüpteki en güzel karakter Angela, Nana gibi şeyler. Layla da var. E Edura da var. Ama rakip Layla şu an ne aldı? Göster arkadaşlarımıza.
Bizim Layla'nın canı çok az arkadaşlar. Nana'nın da az.
Efe doğar doğmaz onun ulti atman gerekiyor aslında. Biraz daha bekleyip de.
Evet arkadaşlar, Nana ölecek.
Geri çekil. Yani pasifi vardır. Ee, Efe sürekli Q at.
Layla da ölecek.
Sürekli. Direkt Layla'ya geri Nana'nın pasifi var.
Evet girdim.
Sürekli Q at Efe. Boşsan bile at. Aa çık. Can bas, Q at. Kaç oradan.
Evet arkadaşlar, Layla öldü bizim takımdaki.
Şu an takımın en güçlüsü öldü. dört büyücü aslında biraz kötü bir seçimdi.
Evet şu an kulemiz gidiyor.
Efe elinden geleni yapıyor da. Vexana klon da onu öldürecek şimdi.
Aynen.
Arkadaşlar can basmak istiyorsanız ya da kalkan vermek istiyorsanız arkadaşlar. Kalkan vereceksiniz, tank eşyası alın. Can basacaksanız kan kanatları alın. Çünkü size büyücü tesisatı olmasına rağmen e, sürekli iki bin, bin iki yüz can veriyor size. O yüzden onu basın. Büyü gücü de veriyor. Ama Efe şu an Q at. Full Q at. Q'nun açık olduğu süreçte at. Canlandır da at Q'yu.
Canlandır basacağım.
O ne oldu be orada?
Eidora
<laughs> Bak Layla gitmişken hazır kuleye vurun.
Aurora'yı aldı.
Q'yu at Efe.
Habire Q atmak gerek arkadaşlar.
Efe daha acemisi Angela'nın. Daha dün çekilişten çıktı ya.
Aynen arkadaşlar. Daha dün çıktığı için daha tam oynamayı bilmiyorum.
Amma ballı bir çocuk. Ama sürekli Q atarak onu taşıyabilir Efe. Bak mesela bizim takım şu an yirmi dört kill aldı. Kill'den gerideydi.
Bak mesela orada Valir'in en büyük counter'larından biri Nana. Ama Valir kötü oynadı. Şu an Layla kesin aslında oyun var ya, çabucak biter. Kaç.
Öldük ikimiz de.
E, biz dolaşım tesisatını çok te- tercih etmiyoruz arkadaşlar.
Şimdi şimdi fani zaman alacağım arkadaşlar.
Yani ulti sürekli kullanmak istiyorsanız onu alın ama ben kan kanatlarını daha çok tercih ediyorum. Can veren Estes gibi, Angela gibi. Bunlar Minotaur gibi, Rafael gibi, bunlar kan kanatlarını daha çok tercih ediyorum. Aslında şu an kan kanatları alsan da güzel olur Efe.
Olur. Kan kanatları alırım.
E, fani zamanını iptal ederek.
Şimdi
Almışsın ki artık. Ölüp alabilirsin.
kan kanatlarını ilk önerilen yaptım.
Q at. Bak mesela e, Vexan'ın onun şeyine yakalanma. Işınlanma at, ışınlanma at.
Işınlanmaya gerek kalmadı. Layla'yı öldürdüm.
Valir'in içine girme.
Öldüm arkadaşlar.
Rakip Layla çok kasılı. Layla kasılınca çok bela bir şey oluyor.
Evet arkadaşlar, Layla on bir kilo almış. on beş seviye olmuş.
E, canavar avcısı ve fırtına. E, canavar avcısı biliyorsunuz can çaldırıyor. Edura orada tek atman lazım. Arkadaşlar Saber, Edura revamp olacak. Oyuna bilgileri geldi. Edura muhteşem bir şey oluyor. Q attıktan sonra herkes W ulti atıyor. Yani muhteşem. Saber beş tane yıldız atıyor. Ve W'sunu attıktan sonra üç yüz beş yüz vuruyor. E, bence oynayın. Bence Layla'nın içine gir şu an. Çabucak.
Evet arkadaşlar, Layla'nın içine giriyorum.
Q at, Q at sürekli. Bak daha çok vuruyor zaten. Layla kasıldı mı? Ha, niye ya?
Şimdi topluca gideceğiz.
Kule yakın. Farsa'ya da şey almayın bari.
Ultim bitti arkadaşlar.
Efe çık. Q at. Sürekli bak Q zaten çok can basıyor ya. Rakipler çok kasıldı. Bak ona mesela stun at.
Öldü arkadaşlar.
Bak yakmadan ölebilirsin ama şu an Q at. Sürekli at.
Öleceğim arkadaşlar. Öldüm.
Kankanattan aldı, şimdi artık daha çok can basar. Şu an aslında bir kader saat yok, yıldırım jobu alsan güzel olur. Ya da akıllı asa.
Akıllı asa alacağım arkadaşlar.
Büyük kristal ya yok ya, ya da vazgeçtim. Yeşil kristal var ya, büyük kristal ondan al. Aynen. Arkadaşın da can da basarsın. Büyük gücü veriyor ya.
Arkadaşlar Angela ile habire Q atmak lazım.
Sürekli boşsanız bile atın. Adam yok ya yanınızda, atın. Mananız şey olsun, atsın da gitti bu oyun.
Bu arada kulemiz gidiyor. Ana kulemiz.
Ya kaybetsek de atacağız. Emek var. Bari Angela öğrenirsiniz. Bakın on dört asisti var mesela Efe'nin. Efe Q at. Canlandır at. Şu an ışınlama bile atabilirsin aslında. Mesela şu an Layla'nın içine gir.
Arkadaşlar Layla'nın içine giriyorum.
Layla da geri çekilsin. Bunlar kafa atıyor ki sürekli. W yap sürekli. Allah. Q at, Q at, Q at. Aa, Layla çık oradan. Ve biraz da Layla'nın içinden çıkacağız.
Evet arkadaşlar.
Bak onu da kes, gold'u gelsin sana.
Bu klon arkadaşlar.
Yani bunları da kesin aslında çok para verir. Buna para ver. Bak şu an rakip katledildi. Aurora doğdu. Ormanlardan büyük ihtimal şey alacaktır arkadaşlar o. Ee, pasifini de olacaktır. Aurora dört kere Q W kullanınca pasifi doluyor ve e, Q'sunu veya W'sunu attığında adam donuyor. Bakın mesela böyle Efe'nin içinden dışından geçti.
Takımda bir tek Nana ve ben varım arkadaşlar. Nana Aurora'yı öldürdü.
Veiler doldu. Bu maçı kazanabilirler. Neden? Yalnız ee, arkadaşlar Layla, Layla çok kafa atmazsa, çünkü çok kafa attı.
Yani bizim Nana iyi oynuyor.
Mesela şu an Nana'nın Nana toplanması lazım da. Neyse. Rakip arkadaşlar, rakipte Farsa var. Çok bela bir şey.
Şu Eudora'nın içine gireceğim.
O da girmeydi.
Eudora'nın içine girdim.
E dur o yavaş. Q at, Q at.
Eudora üçte üç attı.
Manyak atamayacak arkadaşlar. Ee, klona vur.
Klon bize saldırıyor arkadaşlar.
Klon tank çıktı.
Klon ölmüyor arkadaşlar.
Q at, Q at. Canım. Bak Nana öldü. Nana'ya buraya doğru gelmesi lazım. Mesela Q at.
Nana
Nana can çalma aldıysa aslında güzel olur da.
Aurora çok az canla kaçtı.
Mesela Molina ile ölür o. Ah, ışınlama.
Öldürdüm arkadaşlar.
Ya öldüreceksiniz aslında da. Şey yani. Şu rakip Layla'yı öldürmeniz lazım. Efe mana sıkıntısı çekeceksin.
Aynen.
Arkadaşlar e, şu an çok konuşmayalım da akşama kaos maçı atabiliriz.
Valir'in içine gireceğim arkadaşlar. İçine girdim hatta.
Tamam, rakip Lale'yi öldürdüğünüz güzel oldu. Q at, Q at. Can bas. Vale çok hızlı.
Evet arkadaşlar, Valir çok hızlı koşuyor.
Q at şunu. Aa, yakması var.
Evet, bizim Layla Valir'i öldürdü.
Kasılıyor gitgide. Valir bence geri çek. Ölürse.
Şu kuleyi almayı deneyeceğiz.
Bakın Efe'ler şu an kill'den önde ama
Evet, Aurora'yı da öldürdük. Şu an
rakip katledildi. Kuleye saldırmaları lazım. Çünkü başka türlü kazanmaları çok uzayacak. Q atman lazım Efe.
evet, kuleyi almaya çalışıyoruz.
Allah!
Öldüm arkadaşlar.
Tamam, al onu. Ee, başka aslında bir tane bundan alsan güzel olur ha.
Adalet kılıcı alacağım arkadaşlar. Şimdi de yıldırım
Bir yıldırınca bu alalım da alana sıra vurursun bence.
on dokuz asistim var. on beş dakikalık kulüp sürdü arkadaşlar. Normalde kulüp çok kısa sürür.
Aslında bizim arkadaşlar kırk beş dakika maçlarımız da oldu.
Sürer.
Kaybedeceğimiz zaman çok güzel şekillerle çevirdik. Bazılarını birkaç arkadaş olduğu için fitledik. dört tane falan. Mesela Valir şu an alev atışı gibi bir şey alsaydı Lale'yi orada öldürebilirdi. Ama yakmadan öldürdü büyük ihtimal.
Bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum arkadaşlar.
Efeler şu an sadece kuleden kazanabilir. Nana içine gir.
Nana'nın içine gireceğim arkadaşlar.
Nana'da pasif büyük ihtimal var.
İçine girdim.
E, Q at, can basarsın. Bakın arkadaşlar, Nana'nın nasıl bir karakter olduğunu görüyorsunuz. Herkes fitleme hero'su diyor ama Nana bence fitlememe hero'su. <laughs> Q atıyorsunuz, canı fullleniyor. Canlandır bas mesela. Büyük iksir almış.
Baya bir güçlendik arkadaşlar.
Layla ne almış?
Bizim Layla bakalım.
Kötü almış da Raptor'u satsın orada bir zahmet ya. Orman mı var burada doğrusu? Evet, hadi neyse Raptor çok iyi bir item ama yani güzel orman olsa onlarla şey yapardı. İdare eder de boş ver. Süper minyonlar mesela, süper minyon.
Karşı takımın mesela süper minyonları var. Bizim de süper minyonlarımız var.
doksan sekiz kill çıktı. Efe bir iki kişi daha alsınlar lan. Q at, Q at, Q at. Korkma. Senin Q'un var. iki üç tane canlandır var. Bir kişi tane.
Şu an Layla'nın içine girsen aslında da güzel olur da burada girme bari.
Şu Layla'nın içine gireyim arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü direkt Layla'ya saldırıyorlar. Çünkü e, Q attı. Çünkü şu an o takımdaki en güçlü Layla ama kaç oradan kaç.
Işınlanmaya ka- ışınlanmayla kaçtım arkadaşlar.
Q at, Q at, Q at. Nana'ya öldü mü? Pasif yoktur büyük ihtimal.
Bir de cam basıyorum arkadaşlar.
Allah, Nana gitti. En desteklerinin bence çok vuran karakter, çok vuran değil de yani güzel karakterlerinden biri de Angela arkadaşlar. Bence alın ama Estes'ten güzel değil. Estes ult attım, fulleniyorum canım. Yürüyen base. Böyle diyordum ona eskiden. Ana hadi bir manyak. üçte üç. Fazla çok bela bir şey ya.
Aynen arkadaşlar. Mesela aldım, öldürdüm.
Şu an Nana'yı öldürdünüz de kuleyi yıkmak zorundasınız bu eylemle.
White out yaptık. Şimdi
Arkadaşlar bugünkü üçüncü video. Akşam bir tane daha gelir.
bir,
yüz, yüz izlenme dedik de. iki yüz izlenme. yüz izlenme. Allah kaç.
ben de öldüm arkadaşlar.
Neyse Layla ile şey doğdu var. Bakın bak onu alma mesela. Şu an
Ayaz'ı sattım arkadaşlar.
e, arkadaşına can basmak için ne olabilir?
Arkadaşlar bunu aldım.
Arkadaşı can basmak için bunlar gerekli. Mesela ne kadar büyük gücü alırsanız arkadaşlar Angela, Estes, ee, başka Minotaur, Rafael, bunlar o kadar çok can basar. Yalan mı oğlum?
Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
dört abonecik var.
Siz Ertuğrul'un dediklerine bakmayın arkadaşlar.
Bak e, Nana'nın içine gir mesela. Canım Nana şeymiş. Kaç ışın şey Nana ulti at bir şey.
Cem karşı kulenin canı çok az arkadaşlar.
Şimdi alakasız videoyla da ee, kulüp modunda bence Fanny almayın. Çok kötü. Blues Fanny çok bir işe yaramıyor. Nasıl öyle oldu?
Bizim süper minyonlar bayağı bir oldu arkadaşlar.
Aynen ha. Kuleyi bıraksan yıkarlar kuleyi. Aslında arkadaşlar e, desteklerde çok vuran bir şey Digi var. E, ne var başka? Nana var. Nana bir destek. Yani destek dediğiniz sadece böyle rol destek olanlar değil. Yani böyle stun, stun atsın, sersemletsin. Onlar da destekçi sayılıyor. Ee, Efe şu an adamın gerisinde kal bence. Can basarsın. Yani Nana'yı koruyun ha. İçine girin Nana'nın.
Arkada arkadaşlar adamlara can basmaya çalışıyorum.
Şu an adamların gerisinde kal. Sen ölme ki onlar da ölmesin. Şu an tek bir redin kapışmasını yapıyorlar. Red diyorum ya. Alıştım ben de red olmaya. Red red red. Favori karakterimizi söyleyelim. Eh.
Benim Mia arkadaşlar.
Benim Hanzo ama <laughs> şu an öbür ka- ya başka karakterleri Hanzo'dan çok seviyorum. Bir tane karakter nasıl ölüyorum oğlum? Ee, birkaç tane karakter alacağım. Onları Hanzo'dan bile çok seveceğim. Daha kolay.
Kazandık arkadaşlar. Sonunda kaç dakikalık maçta?
yirmi olmuştur bence.
yirmi dakikalık maç herhalde arkadaşlar. Yani bayağı bir uzun sürdü. Normal klasik maçları da böyle sürüyor ama
Bak gold aldı arkadaşlar. Efe mesela şu an bunu bir A D C ile yani nişancı ile yapsa fitlemiş sayılırdı. Ama Efe destek olduğu için mesela beş sekiz yirmi altı fitlemiş şu an Efe ama destek olduğu için sıkıntı yok. Çünkü bunu bir A D C ile falan yapsa Efe şu an bu golü alamazdı. Asistlerden dolayı aldı. Ki zaten görevi bu Angela'nın.
yirmi altı asist yaptım arkadaşlar.
Benim de olsa utanırdım.
Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Videoyu, videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.